Geçiyoruz 19. lota. Kadıköy'de Okan Buruk imzası.
Şimdi atak devam ediyor. Ortaya bir şut şansı. Arkadan Saunders ve gol. Saunders çok sert vuruyor. Topu ağlara gönderiyor ve Galatasaray 2-1 öne geçiyor. Dakika 116. Bitime 4 dakika kala Dean Saunders'ın golüyle Galatasaray Fenerbahçe önünde 2-1 üstün durumda.
1995-1996 sezonu Türkiye Kupası finalinde Fenerbahçe ile oynanan maçta Okan Buruk imzalı forma burada. Sadece kupa değil, tarih de Galatasaray'ın. 1-0'ın rövanşında Kadıköy'de 1-1 biten, akıllara sahanın ortasına dikilen bayrağımızla kazınan kupa finalinde Okan Buruk tarafından giyilen imzalı forma. Futbol A takımımızın teknik direktörü Sayın Okan Buruk'a kampanyamıza verdiği destek için çok teşekkür ediyoruz ve hocam sizden dinleyeceğiz formanın hikayesini. Sizi alkışlarla sahneye davet ediyoruz. Hoş geldiniz.
Merhaba hocam.
Öncelikle tabii burada sizlerin karşısında Galatasaray Teknik Direktörü olmaktan, sizin karşısına çıkmaktan büyük gurur duyuyorum. Çünkü 11 yaşında bu formayı giymeye başladım. Hayatımın en önemli başarılarını burada yaşadım. Bu da onlardan biri. Birçok kupa kazandık ama belki Graham Souness'ın diktiği bayraktan dolayı bu maçın forması daha da anlam kazandı. Buradaki birliktelik, buradaki destek, verdiğiniz destek kulübümüzün bu süreç içerisinde gösterdiği gayret, hepimizin gösterdiği gayret gerçekten gurur verici. Galatasaray'ın ne kadar büyük bir kulüp olduğunu burada çok daha, bu süreçte çok daha iyi anladık ve dediğim gibi burada sizlerle olmaktan ve Galatasaray'ın teknik direktörü olmaktan büyük gurur duyuyorum. Dediğim gibi çok önemli, değerli bir forma benim için. Çok fazla formam yoktu aslında. Bu formayı özellikle hikayesinden dolayı bağışlamak istedim. Alana da hayırlı olsun diyelim. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Müzayedemize geçelim Turgay Bey dilerseniz. Bu kıymetli forma için başlayalım.
Bu Okan Hoca'nın formasına 300 bin lirayla açıyorum. 300 bin lira var hanımefendiden. 350 var, 400 var, 450 var, 500 var, 550 var orta tarafta.
Sayın Erden Timur, Sayın Metin Öztürk, Sayın İbrahim Hatipoğlu, Sayın Eray Yazgan, Sayın Erden Timur,
600 var. 650 var.
650 bin lirada, 650 bin liraya satıyorum. 600, 700 bin lira var. 750 bin lira var. 800 bin lira var. 800 bin liraya satıyorum. 800 bin liranın üstüne var mı? 800 bin liraya gidiyor. 850 var.
Oo.
900 var. 1 milyon. Teşekkür ederim. 1 milyon var. 1 milyon 100 var. 1 milyon 200 var. 1 milyon 300 var.
1 milyon.
1 milyon 400 var. 1 milyon 500 var. 1 milyon 600 var. 1 milyon 700 var. 1 milyon 1 milyon 700'e gidiyor. Satıyorum. 1 800 var. 1 800'e satıyorum. 2 var mı? 2 milyon var. Teşekkür ederim. 2 milyon 100 var. 2 milyon 100'e satıyorum. 2 milyon 100'ün üstüne var mı? 2 milyon 100'e satıyorum. Sat. İrfan Bey gidiyor. Sat. Sattım. 2 milyon 100.
2 milyon.
Erdem Bey.
Sayın İbrahim Hatipoğlu da
Vallahi dönmek olmuyor normal müzayedede ama 100 daha var diyor.
dönemedik.
2 milyon 200 diyorlar. Olur mu? 2 300 oldu.
Sayın Erden Timur 2 milyon 300 dedi.
Teşekkür ederiz. Sayenizde 200 bin daha arttı. 2 300'de 2 300'e satıyorum.
<laughs>
2 milyon 300'e satıyorum. 2 milyon 300'e sattım. 2 milyon 300 Erdem Bey, teşekkürler.
Hayırlı uğurlu olsun Sayın Erden Timur.